Evet arkadaşlar. Kuluçkadan son kuluçkadan çıkan on sekiz adet bıldırcın yavrularımız. Gayet sağlıklılar. Bugün dördüncü günleri. Sularını bu şekilde veriyorum. Sirkeli su veriyorum ilk üç gün. Altlarını mümkün olduğunca çok temizlemek gerekiyor. Çok pisletiyorlar. Derece otuz beş derece. Sıcaklık gayet iyi. Görüldüğü gibi maşallah gayet sağlıklılar. Yeni kuluçkamızı da dün koydum. Karanlık olduğu için gözükmüyor. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar videonun devamı için.